Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Emma ba'd. Evet, kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala'nın selbi sıfatları, bunlardan bahsediyorduk. Doğru mu? En son kıdem sıfatından bahsettik. Yani Allahu Teala'nın ezeli olması, evvelinin olmaması sıfatından bahsettik. Ve bunun ardından hemen diğer bir selbi sıfat olan beka sıfatına gelmiştik. Burada kaldık. Evet, kitabımız soru cevap şeklindeydi. Es-sual: Keyfel i'tikadu bil bekai lillahi subhanahu ve teala. Allahu Teala için beka sıfatına olan inancımız, itikadımız nasıl olmalıdır? Aslında beka sıfatı kadim olmanın gerektirdiği bir sıfattır. Çünkü bir kural vardır, bir kadiye vardır. Ee, nedir? Ma sebete kıdemuhu istihale ademuhu. Bir şeyin kadim olduğu sabit olduktan sonra onun artık e, ebedi olması gereklidir. Onun sonunun olması düşünülemez, yokluğu düşünülemez. Niye? Çünkü bakın bunun e, mantıksal yorumlaması, açıklaması, izahatı şöyle. Çünkü kadim olmak neyi gerektiriyor? Kadim olmak hadis olmamayı gerektiriyor. Bir şey kadimse hadis değildir. Eğer hadis olsaydı bir muratciha, yani onun varlık alemine gelmesini tercih eden bir muratciha ihtiyaç duyardı. E peki bir şey kadim olup da muratciha ihtiyaç duymuyorsa yokluğu hususunda da aynı şekilde bir muratciha, bir tercih, onun yokluğunu tercih edecek bir kişiye ihtiyaç duymaz. Evet, cevabını okuyalım musannifin. El cevap huve, bu Allahu Teala'nın beka sıfatına olan inancımız, itikadımız nedir? En na'tekide, inanmamızdır. Ennallâhe subhanahu ve teala, Allahu Teala bakin, bakidir. Bakin, bakidir ve enne bekâehu, ve onun bekası leyse lehu nihayetun. Bir sonu, bitimi, bitişi yoktur. Mesela biz mahlukat gibi değildir. Mesela mahlukatın, e, insanoğlunun mezar taşında bir doğum, bir de ölüm tarihi yazar. Değil mi? Şu tarihte doğdu, şu tarihte öldü diye.
Çünkü insan ne ezelidir ne de ebedidir. Yani başında bir yokluk vardı. Dünyaya var olma tarihi var. Bir de onun bitiş tarihi var. Ama Allahu Teala için bu söz konusu değildir. Ve ennehu, daha şuna inanmamızdır ki ve ennehu Allahu Teala la yezulu aslen, asla yok olmaz. Ve la yelhaguhul ademu fi vaktin minel evkat. Vakitlerden, zamanlardan herhangi bir vakit, zaman içerisinde yokluk ona bitişmez. Yani yokluk Allahu Teala için düşünmemiz söz konusu değildir. Zaten kadim olması da bunu gerektiriyor demiştik. Peki keyfe li'tikadu bi muhalefetihi Teala lil havadisi. Allahu Teala'nın e, havadis dediğimiz ey yani el mahlukati, mahlukat. Mahlukata muhalefeti yani benzemeyişi ne olan inancımız. Bu nasıldır? Evet, muhalefetun lil havadis değil mi? Allah-u Teala'nın e, selbi sıfatlarından bir tanesi. Yani aslında selbi sıfatlar ne demekti? Bir daha tekrar edecek olursak Allah ne değildir? Allah-u Teala'dan ne yoktur? Mesela Allah-u Teala'nın evveli yoktur. Selbediyoruz. Nefyettiğimiz sıfatlar. İşte Allah-u Teala e, sonu yoktur. Beka sıfatı vardır. Allah-u Teala mahlukata benzemez. Ona muhaliftir. Evet, bunun cevabını okuyalım. El cevap. Hüve bu en na'tegide bizim inanmamızdır. Ennallâhe Teala, Allah-u Teala la yuşabihuhu şey'un. Ona hiçbir şey benzemez. La fi zatihi, zatında da benzemez. Ve la fi sıfatihi, sıfatlarında da hiçbir şey Allah'a benzemez. Ve la fi ef'alihi, fiillerinde de hiçbir şey Allahu Teala'ya benzemez. Evet. Hani İhlas suresinde de okuyoruz ya. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا ahad. Hiçbir şey ona denk değildir, eşit değildir. Sonra başka bir ayet-i kerime. Leyse kemislihi şey'un. Allahu Teala gibi, Allahu Teala gibi hiçbir şey değildir. Hiçbir şey Allahu Teala gibi değildir. Allahu Teala'ya benzemez. Onun gibi değildir. Yani burada leyse kemislihi şey'un ayetine kafa zait mana vermek daha e, yani tekitleyici bir mana ifade ediyor demek daha doğru olur. Ama ona mana da verebiliriz. Bazıları mana da veriyor. O zaman şöyle mana veriyorlar. Leyse kemislihi şey'un, Allahu Teala'nın benzerini hani farz-ı misal düşünecek olsak onun benzeri gibi hiçbir şey olamaz. O zaman yani bırak onun benzeri gibi olmayı, onun zatı gibi hiç olamaz. Manası da verenler var.
Evet, şimdi bunu biraz daha açalım. Dedik ya Allah-u Teala'ya hiçbir şey benzemez. Ne zatında, ne sıfatlarında, ne fiillerinde. Ne demek bu? Şu demek. Ee, tek tek açıklayacak şimdi bunları. Diyor ki gene sorulu cevaplı. Es-sual keyfe li'tikadu bi muhalefetihi bi muhalefeti zatihi subhanahu ve teala lil havadis. Allah-u Teala'nın sonradan yaratılmış olan mahlukata zatının benzememesi, zatının muhalefet etmesine olan inancımız nasıldır? Yani Allah-u Teala zatıyla mahlukata benzemez demek ne demektir? Ve bu en natekide bizim inan bizim inanmamızdır. Enne zatallahi subhanahu ve teala, Allah-u Teala'nın zatı la tüşabihu benzemez şeyen hiçbir şeye. Minel mahlukati mahlukattan. Bi vecihin minel vücuh vecihlerden hiçbir vecih ile, hiçbir açıdan, hiçbir şekilde benzemez. Yani ihtimallerden hiçbir ihtimalle Allah-u Teala'nın zatı mahlukata benzemez. Az önce de okuduk ayeti, yine söyleyeceğiz. O zaman fekullu ma terahu, senin gördüğün her şey, ev ya da yakturu bi balike, aklına gelen her şey, fallahu leyse kezalik. Allah-u Teala öyle değildir. Evet, yani aklına gelen ne varsa ya da gözünün gördüğü ne varsa bilesin ki Allah öyle değildir. Leyse kemislihi şey'ün ayeti de bunun delilidir. Ve bu ayeti kerime muhkem bir ayettir. Bizim birçok müteşabih ayeti anlamamızda bize ışık tutan bir ayettir kıymetli kardeşlerim. Mesela Allah-u Teala'ya yed isnat edilmesinde, vecih isnat edilmesinde ya da istiva meselelerinde o meseleleri, o müteşabih ayetleri anlamamızda bize ışık tutar bu ayet-i kerime. Muhkemdir. Evet, biz demek ki bu müteşabih ayetleri anlamada bu muhkem ayetten yardım alıyoruz. Diğer bir soru, Es-sual, keyfe li'tikadu, İnanç nasıldır? Neye? Bi enne sıfatihi subhanahu ve teala, Allah-u Teala'nın sıfatı muhalifetun, muhaliftir, benzemez. Neye? Sıfatil havadisi. Yani zatıyla benzemiyor, sıfatlarıyla da havadisin, mahlukatın sıfatlarına Allah-u Teala'nın sıfatları benzemez. Buna olan inancımız nasıldır? El cevap. Ve bu en nategide bizim inanmamızdır. Neye? Enne ilmallahi Teala, Allah-u Teala'nın ilmi la yuşabihu ilmena, bizim ilmimize benzemez. Evet, bizde de Allahu Teala'nın bizlere vermiş olduğu mahdut dediğimiz sınırlı bir ilim var ama Allahu Teala'nın ilmi bizim ilmimize benzemez.
Evet. Sonra ve la yuşabihu ve, ve enne kudretehu la tuşabihu kudretena. Onun kudreti bizim kudretimize benzemez. Bizim kudretimiz sınırlı. Ve inne ve enne iradetehu la tuşabihu iradetena. Onun iradesi bizim irademize benzemez. Çünkü bizdeki irade-i cüziyedir. Rabbimizdeki irade-i külliyedir. Zaten irade sıfatında konuşacağız bunları. Ve enne hayatehu la tuşabihu hayatena. Onun hayat sıfatı bizim hayat sıfatımıza benzemez. Onun varlığı bizim varlığımıza aynı değildir. Ve enne sem'ahu la yuşabihu sem'ana. Onun işitmesi bizim işitmemiz gibi değil. Ve enne basarahu la yuşabihu basarana. Onun görmesi bizim görmemize benzemez. Ve enne kelamahu la yuşabihu kelamena. Onun kelam sıfatı bizim kelamımıza benzemez diye bu şekilde inanmamız gerekiyor. Peki e, zaten bunların hepsini tek tek konuşacağımız için bunlara girmiyorum. İşte mesela bizim işitmemiz ya da bizim konuşmamız nedir? Bir takım alet ve edevat vasıtasıyladır. Ama Allah-u Teala alet ve edevata ihtiyaç duymadan kelam sıfatına sahiptir. Evet. Diğer soru. Es-sual. Keyfel i'tikadu? İnancımız nasıldır? Neye? Bi enne ef'alehu subhanahu ve teala. Allah-u Teala'nın fiilleri muhalifetun li ef'alil havadis. Mahlukatın fiillerine muhaliftir. Benzemez. Buna olan inancımız, itikadımız nasıl olacak? El cevap bu da hüve e, nedir? En natekide bizim inanmamızdır. Neye? Enne ef'alel Mevla subhanahu ve teala. Mevla Teala'nın fiilleri la tuşabihu ef'ale şeyin. Hiçbir şeyin fiillerine benzemez. Minel mevcudati, mevcudattan, mahlukattan. Niye? Leenne Mevla subhanahu ve teala, çünkü Allahu Teala'nın Allahu Teala yef'alul eşya'e, bir takım şeyler yapar bila vasıtasın, vasıtatin. Vasıta olmaksızın, arada bir aracı olmaksızın yapar. Vela aletin, alet olmaksızın yapar. Ayet-i kerimeden de bildiğimiz gibi estaizu billah, innema emruhu, ancak ve ancak Allahu Teala'nın işi İza erade şeyen, bir şeyi murad ettiği zamanda, tabi yaratmayı murad ettiği zamanda, var etmeyi ya da yok etmeyi murad ettiği zamanda Allahu Teala'nın işi nedir? En yekule, onun durumu, hali, en yekule demesidir. Lehu, o şeye kün der, feyekün, o da hemen oluverir. Dolayısıyla arada bir vasıtaya ihtiyaç duymaz. Vennehu, daha şuna inanmamız ki vennehu Allahu Teala la yefalu şey'en lihtiyacihi ileyhi. Bir şeye ihtiyacı olduğundan dolayı yapmaz. Ve ennehu la yefalu şey'en abeten. Bir şeyi de gereksiz olarak yaratmaz, meydana getirmez.
Hani ayet-i kerimeden de hatırlayalım. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen. Yoksa siz bizim sizi gereksiz yere yarattığımızı mı düşünüyorsunuz? Ve ennekum ileynâ lâ turcaun. Ve bize döndürülmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Ayeti var mesela bununla alakalı. Sonra yine başka bir ayet-i kerime var. Ve mâ halaknâs semâ vel arda ve mâ beynehumâ lâibîn. Biz oyun oynayarak, eğlenerek bu dünya, bu yer ve gök arasındakileri ve yer ve gökü yaratmadık. Yani oyun oyuncak olsun diye yaratmadık. Ve mâ halaknel cinne vel insa illâ liyabudûn. İnsanları ve cinleri de gereksiz yaratmadık. Ne için yarattık? Liyabudûn, bize ibadet etsin diye diyor Allahu Teala. Bana ibadet etsinler diye. Evet. Ve bu da bununla alakalı birçok ayet-i kerime var. Ey yani abes olarak Allahu Teala bir şey yapmaz demek ne demek? Ey yani bir gayri faydetin, faydasız yere yapmaz. Niye? Lennehu subhanahu ve teala hakimun. Çünkü Allahu Teala hakimdir. Hakim ne demek? Yani yaptığını yerli yerinde yapan, gereksiz yere, faydasız yere bir şey yapmayan manasına geliyor. Allahu Teala da bu hakim sıfatı olduğu için Allahu Teala hiçbir şeyi boşu boşuna yapmaz. Yerli yerince yapar. Evet. O zaman e, toparlarsak Allahu Teala'nın e, mahlukata benzemeyişini, Allahu Teala zatında da benzemez, e, sıfatlarında da benzemez, fiillerinde de mahlukata benzemez. Allahu Teala'nın ne bir mesili vardır, ne bir naziri vardır, e, ne de bir şebihi vardır. Yani bu kavramlar lügatta aynı manalar ifade eder baktığınız zaman da ama farklı farklı manalardandır. Mesela mesil demek, e, mesela şu şunun mesilidir dediğimiz zaman da yani yüzde yüz onun aynısıdır manasına gelir. İşte şebih dediğimiz zaman da e, geneli itibariyle ona benziyordur manasına gelir. Nazir dediğimiz ise yani bir, bir açıdan, bir yönden bile olsa bir şey bir şeye benzediğinde nazir ifadesi kullanılır. Zaten Allahu Teala ayet-i kerimede neyi nefyediyor? Leyse kemislihi şey'un. Allahu Teala'nın misli bir şey yoktur demek. E, yani onun e, tabi mesili olmadığı gibi nazirinin de olmadığı ve e, şebihinin de olmadığını ifade eder. Bu bölümü de okuyalım. Es-sual keyfe li'tikadu bi kıyamihi teala bi nefsihi. Allahu Teala'nın e, bi nefsihi kaim olduğuna, yani nefsiyle kaim olduğuna, yani başka bir şeye ihtiyaç duymadan kıyam bi nefsi demek ne demek? Yani zatıyla kaim. Başka bir şeye ihtiyaç duymuyor. Mesela benim şu an var olmam için, Neye ihtiyacım var? İşte oksijene ihtiyacım var, nefes almaya ihtiyacım var. Ama Allah-u Teala öyle değil. Allah-u Teala zatıyla kaimdir, mevcuttur, vardır. İşte buna olan itikadımız, inancımız nasıl olmalı? El cevap. Hüve bu nedir? En nategide bizim inanmamızdır. Ennallâhe subhanahu ve teala, Allahu Teala la yahtacu ila şeyin. Bir şeye ihtiyaç duymaz minel eşyayı, eşyadan, mahlukattan. Fela yahtacu ila mekanin, mekana da ihtiyaç duymaz. Ve la ila mahallin, bir mahalle, bir alana ihtiyaç duymaz. Ve la ila şeyin minel mahlukati, ya da mahlukattan herhangi bir şeye ihtiyaç duymaz. Aslen asla. Fehuvel ganiyyu an kulli şeyin. Allahu Teala her şeyden ihtiyaçsızdır. Ve kullu şeyin muhtacun ileyhi subhanahu ve teala, her şey Allahu Teala'ya muhtaçtır. Bu sıfatı olan itikadımız da bu şekilde aziz kardeşlerim. Bugünlük bununla iktifa edelim inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.